Evet arkadaşlar, destan özetleri videosuna devam ediyoruz. Burada İslamiyet'in kabulünden sonraki Türk destanlarını göreceğiz. İlk destanımız Satuk Buğra Han Destanı. Destanda Karahanlı hükümdarı Satuk Buğra Han'ın İslam dinini kabul etmesi ve İslamiyet'i yaymak için verdiği mücadele anlatılır. Karahanlılar ilk Müslüman Türk devletidir. Satuk Buğra Han Türklerin toplu halde İslam'a geçmesini sağlamıştır. Müslüman olduğunu açıklayıp Abdülkerim adını da alan Satuk Buğra Han amcası ile mücadeleye başlar. Fergana Savaşı'nı yapar, Atbaşı Kalesi'ni zapt eder. Kaşgar'ı fetheder, Türk ülkelerinde İslamiyet'i hızla yayar. Türkistan şehirlerini birer birer ele geçirir. Birçok savaş yapar. Hükümdarlığı boyunca İslamiyet'in yayılmasını sağlar. Destana göre Hazreti Muhammed'in kanatlı atı Burak'ın sırtında göklere yükseldiği Miraç gecesinde gök katlarında kendinden önceki peygamberleri görür. Bunlar arasında birini tanıyamaz ve Cebrail'e bunun kim olduğunu sorar. Cebrail, bu peygamber değildir. Bu sizin ölümünüzden üç asır sonra dünyaya inecek olan bir ruhtur. Türkistan'da sizin dininizi yayacak olan bu ruh, Abdülkerim Satuk Buğra Han adını alacaktır der. Hazreti Muhammed yeryüzüne döndükten sonra İslamiyet'i Türk ülkesine yayacak olan bu insan için her gün dua eder. Manas Destanı. Kırgız Türkleri arasında geniş bir kahramanlık destanı olan Manas Destanı, Müslüman Kırgızlarla putperest Kalmuklar arasındaki mücadeleleri anlatır. Nogay boyundan çıkan Manas, yalnız kendi yerini, kendi boyunun özgürlüğünü Kalmuk baskıncılarından korumakta kalmaz, parçalanan bütün Kırgız halkını birleştirip onların özgürlüğü ve eşitliği için çalışan bir hükümdar olur. Manas, İslamiyet'i yaymak için mücadele eden bir kahramandır. Böyle olmakla beraber Manas Destanı'nda İslamiyet öncesi Türk kültür, inanç ve kabullerinin tamamını görmek mümkündür. Yani Manas Destanı Türklerin İslamiyet'e geçiş dönemi üründür. Destan Kırgızların tüm mitolojisini, masallarını, her türlü geleneğini bir kahraman çevresinde toplamış Kırgız ansiklopedisi olarak da nitelendirilebilir. Destan üç bölümden oluşmaktadır. Bu bölümler Manas, oğlu Semetey ve torunu Seytek ile ilgilidir. Manas Destanı'nın uzunluğu son derlemelerle birlikte altı yüz bin dizeyi aşmıştır. Bu haliyle dünyanın en uzun destanı kabul edilmektedir. Cengiz Han Destanı. Orta Asya'da yaşayan Türk boyları arasında on üçüncü yüzyılda doğup gelişmiş bir destandır. Cengizname, Cengiz Han'ın soyu, doğumu, fetihleri ve etkileri hakkındaki genel halk rivayetlerinden derlenmiş tarihi bir destandır. Cengizname'de Cengiz bir Türk kahramanı olarak kabul edilmekte ve hikaye Türk tarihi gibi anlatılmaktadır. Destanda şaman dininin etkisi görülür. Cengiz Han, Uygurların türeyiş destanının kahramanları gibi gün ışığı ile kurttan doğar. Soyu Oğuz Han'a dayanan Cengiz Han ve oğulları Doğu Asya'dan Doğu Avrupa'ya dağınık ve irili ufaklı devletler halinde yaşayan bütün halkları hakimiyet altına almış, böylece dokuzuncu yüzyılın ortalarından itibaren irili ufaklı devletler tarafından idare edilen Asya tek bir çatı altında toplanmıştır. Timur Destanı. Timur Destanı Cengiz Han'ın soyundan gelmediği halde Çağatay Hanlığı'nda önemli başarılar kazanan, Maveraünnehre tek başına hakim olarak kendi imparatorluğunu kuran Timur'un hayatını ve savaşlarını konu edinir. Edige Destanı.
Edige Destanı'nda on üçüncü yüzyılda Hazar Denizi kıyısında kurulan Altın Ordu Hanlığı'nın on beşinci yüzyılda Timurlular tarafından yıkılışı anlatılmaktadır. Edige Destanı'nın kahramanı Altın Ordu Hanı Edige Mirza Bahadır'dır. Edige Mirza Bahadır'ın devletini ayakta tutabilmek için verdiği büyük mücadeleler ölümünden sonra on beşinci yüzyılda destanlaştırılmıştır. Battal Gazi Destanı. sekizinci yüzyılda Arap-Bizans savaşlarında ün kazanan, Türkler arasında Seyit Battal Gazi adıyla benimsenmiş bir Arap komutanın efsanevi yaşamı çevresinde oluşan bir destandır. Battal Gazi'nin asıl adı Abdullah'tır. Destanda bir tarafta Bizans Kayseri, diğer tarafta İslam dünyasının halifesi vardır. Kayser sık sık ordu hazırlayıp Malatya üzerine sefer düzenler. Kayser'in arkasında her defasında çok güçlü bir ordu vardır. Ancak Battal Gazi önderliğindeki İslam ordusuna her defasında yenilirler. sekizinci yüzyıldaki Arap-Bizans savaşları dışında dokuzuncu yüzyılda Malatya'da kurulan Arap Emirliği'nin Bizans ordularıyla yaptığı savaşları on ve on birinci yüzyıllardaki bazı tarihsel olayları da içine alan ve bunları Battal Gazi'ye mal eden Battalname, İslam dininin Anadolu'da yayılışı ile ilgili izler taşımaktadır. Arap destanı Zatül Himme, Bizans destanı Digenis Akritas'ta da aynı olaylar destanlaştırılmıştır. Türklerin Müslüman olmalarından sonra Battal Gazi, Battal Gazi destan tipi Türkleştirilmiş, önceki destanlardan olaylarla zenginleştirilmiş ve Türk anlatım geleneği içine alınmış milli bir destan kimliği kazanmıştır. on iki ve on üçüncü yüzyıllarda Battalname adı ile nesir biçiminde yazıya geçirilmiştir. Türkler tarafından çok sevilmesinin sebebi Battal Gazi'nin İslamiyet'in yayılması uğruna kahramanlık göstermesinden ve kahramanlığın mekanının Anadolu olmasından kaynaklanıyor görünmektedir. Battal Gazi destanında Battal Gazi'nin Hindistan'a ve Kaf Dağı'na gitmesi ve oralarda pek çok doğaüstü unsurla mücadele etmesi gibi hayali maceralar da vardır. Destanın başındaki rivayete göre Cebrail, Hazreti Muhammed'e gelerek kendisinden iki yüz yıl sonra bir yiğidin geleceğinden ve Rum diyarını fethedeceğinden söz eder. Destanın başında ayrıca dört halife dönemi olmak üzere İslam tarihinin önemli olayları kısaca özetlenir. Battal Gazi'nin soyu Hazreti Muhammed soyuna dayandırılır ve silsilesi ortaya konur. Battal Gazi Hazreti Muhammed sayesinde bütün dilleri konuşabilen biridir. Bu özelliğiyle keşiş kılığına girerek Hristiyanlar arasında rahat rahat dolaşır. Destana göre Allah Battal Gazi'ye birçok üstün özellik vermiştir. Adem peygamberin iki bölük saçı, Davut peygamberin zırhı, İshak peygamberin zırhlı örtüsü, Hazreti Hamza'nın bütün silahları Battal Gazi'ye ulaştırılmıştır. Ayrıca Aşkar adlı bir de atı vardır ve ata bu isim Allah tarafından verilmiştir. Battal Gazi destanı Anadolu'da oluşan destan zincirinin ilk halkasıdır. Diğer Anadolu Türk destanları olan Danişmentname ve Saltukname'ye kaynaklık etmiştir.
Danişment Gazi Destanı. Anadolu'da Danişmentlerin kurucusu olan Melik Danişment Gazi'nin etrafında on birinci yüzyılda oluşmuştur. Eser ilk olarak Anadolu Selçuklu Devleti hükümdarı ikinci. İzzettin Keykavus'un verdiği emirle dönemin sanatçılarından İbn Ala tarafından bin iki yüz kırk beşte halk arasında yaygın şekilde anlatılan menkıbelerin derlenmesi sonucunda oluşturulmuştur. Daha sonra birinci Murat'ın emriyle Tokat Kalesi Dizdarı Arif Ali tarafından bin üç yüz altmış yılında çalışmalar yapılmıştır. Danişmentname birbirinin devamı niteliğinde on yedi bölümden oluşur. Sözlü edebiyat geleneğinde oluşan, sonrasında on üç on dördüncü yüzyıllarda yazıya geçirilen destan, Battal Gazi Destanı'nın devamı niteliğindedir. Danişment Gazi, Battal Gazi'den farklı olarak Arap değil bir Türktür. Danişment Gazi cesareti ve yiğitliğiyle Alparslan'ın dikkatini çekmiş ve onun en güvenilir komutanları arasında yer almıştır. Malazgirt Savaşı'na, Savaşı'na da katılan Danişment Gazi, zaferin kazanılmasında önemli rol oynamış, zaferden sonra Danişmentli hanedanlığını kurmuştur. Destan Anadolu'da başlayan Türk-Bizans mücadelelerini anlatmaktadır. Danişmentname Melik Danişment Gazi'nin doğumu, çocukluk ve yetişme devresiyle başlar. Melik İslami ilimleri öğrenir, alim olur ve ona Danişment lakabı verilir. Rüyasında Hazreti Muhammed'i görür. Ondan cihat ve gaza için emir alır. Fetihlere başlar. Destanın ana kahramanı olan Melik Danişment Gazi, başka bir rivayete göre Seyit Battal Gazi'nin torunudur. Her bakımdan ona benzer. Dinine düşkün, bilgili ve amacı İslamiyet'i yaymak olan cesur bir komutandır. Savaş sırasında attığı naralarla bir orduyu dağıtan, kılıcının bir darbesiyle düşmanının başını ve gövdesini atının eyer kayışına kadar ikiye bölen bir kahraman olarak tasvir edilir. Malatya'dan fetihler yapmak için harekete geçen Türk ordusu, Kayseri, Ankara ve Kastamonu çizgisinin kuzeyinde kalan ve Karadeniz'e kadar olan kısmı fetheder. Melik Danişment Gazi bir savaşta yaralanır ve ölür. Danişmentname türünün diğer örnekleri Battal Gazi Destanı ve Saltuk Gazi Destanı'na göre tarihi bilgilere daha uygun olduğundan ve abartmalara fazla yer vermemesinden dolayı birçok tarihçi tarafından kaynak kabul edilmiştir. Danişment Gazi Destanı tarihi özellikleriyle beraber on dördüncü ve daha önceki yüzyıllarda Anadolu'nun coğrafi durumu ile Türklerin gelenek, görenek ve hayat tarzının incelenmesi açısından önemli bir kaynaktır. Saltuk Gazi Destanı. Saltukname on üçüncü yüzyılda Anadolu ve Rumeli'nin fethi sırasında önemli rol oynadığı rivayet edilen kahraman bir evliya olan Sarı Saltuk'un hayatını anlatır. Destan on beşinci yüzyılda Cem Sultan'ın talimatıyla Ebul Hayr Rumi tarafından yedi senelik bir çalışma sonucunda yazıya geçirilmiştir. Saltukname'de Sarı Saltuk, Hazreti Muhammed soyundan Battal Gazi'nin torunlarından kafirlere karşı cihatla ve Müslümanlığı yaymakla görevli biri olarak anlatılır.
Saltukname'de Sarı Saltuk tıpkı Battal Gazi gibi olağanüstü özelliklerle donanmış biridir. Avrupa dillerini, dinlerini bilginler kadar bilir, türlü hilelerle şehirlere girer, kilisede vaaz verir, insanları Müslüman yapar. Destanda Sarı Saltuk bazen savaşçı kimliğiyle, bazen keramet gösteren bir veli kimliğiyle, bazen Kaf Dağı'na giden, cadılarla, devlerle savaşan bir masal kahramanı olarak, bazen Osman Gazi, Orhan Gazi, Nasreddin Hoca, Mevlana gibi kişilerin yanında bir tarihi kişilik olarak karşımıza çıkar. Saltuk Gazi Destanı'nın mekanı çok geniştir. Anadolu'da başlayan destanın alanı daha sonra haksızlık, kanunsuzluk ve kötülüklerin bulunduğu bütün yeryüzüne kadar uzar. Sarı Saltuk her yerde haksızlıkları yok etmek, İslamiyet'i yaymak için mücadele eder. Daha açık bir ifadeyle Anadolu'dan başlayıp Avrupa, Asya ve Afrika'nın en uç bölgelerine uzayan bir sahayı içerisine almaktadır. Anadolu'da oluşan destan geleneğinde Battal Gazi ve Danişment Gazi destanlarının ardından Saltuk, da, Salt, Saltuk Gazi destanı son halka olma özelliği de taşımaktadır. Köroğlu Destanı. İslami dönemde oluşmakla birlikte dini bir özellik taşımayan, bütün Türk boyları arasında yaygın olarak anlatılan bir destandır. Destanın farklı aşıklarca anlatılan yirmi dört ayrı söylenişi vardır. Destanın kökenlerini Orta Asya'ya kadar götürenler vardır. Bununla birlikte destanın esas biçimi Anadolu'da oluşmuştur. Köroğlu bu destanda hem kahraman hem de saz çalıp şiir söyleyen bir aşıktır. Aşık Köroğlu ile destan kahramanı Köroğlu'nun aynı kişi olması mümkün değilse de bu iki kişilik halk zihninde birleşmiştir. Doğum ve ölüm tarihleri bilinmeyen Köroğlu'nun asıl adı Ruşen Ali'dir. on altıncı yüzyılda Bolu civarında yaşadığı tahmin edilmektedir. Destana göre Bolu Bey'i seyislerinden biri olan Yusuf'tan hünerli ve değerli bir at ister. Yusuf iyi cins bir tay bulur. Gösterişli bir tay değildir ama iyi bir bakımla harikulade bir at olacaktır. Bolu Bey'i tayı beğenmez, çok kızar ve Seyis Yusuf'un gözlerine mil çekilmesini emreder. Bundan sonra Ruşen Ali körün oğlu olarak anılır. Yusuf ve Ruşen Ali tayı da alarak oradan uzaklaşırlar. Tayı karanlık bir ahırda beslerler. Kır tayı arada bir dışarı çıkararak koştururlar. Tayın ayakları çamura değmediği zaman istenilen duruma geldiği anlaşılır. Bu arada Ruşen Ali büyür ve yiğit biri olur. Bir gün baba oğul Aras Nehri'nde Yusuf'un rüyasında gördüğü bir ermişin Bingöl dağlarından geleceğini haber verdiği üç sihirli su köpüğünü beklerler. Bu köpükleri Yusuf içecek, hem gözleri açılacak hem de Bolu Bey'inden öcünü almak için gereken güç ve gençliği elde edecektir. Ruşen Ali köpükler gelince dayanamaz. Babasına haber vermeden üçünü de kendisi içer. Ruşen Ali bu köpükler sayesinde sonsuz yaşama gücü, yiğitlik ve şairlik gücü elde eder. Babasının intikamını alma görevi de artık kendisindedir. Bir süre sonra babası ölür. Ruşen Ali kıratı da alarak dağa çıkar. Artık Köroğlu'dur.
Çamlıbel'e bir kale yaptırır. Eşkıyalar onun çevresinde toplanır, zenginlerden alarak yoksullara dağıtır. Bolu Bey'in kız kardeşini kaçırır ve onunla evlenir. Bolu Bey ile mücadele eder ve onu yenilgiye uğratır. Aradan yıllar geçer, tüfek icat oldu, mertlik bozuldu diyen Köroğlu etrafındaki eşkıyaları dağıtır ve ortadan kaybolur. Evet arkadaşlar, destan özetlerimiz bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Ee, ekranda da görmüş olduğunuz gibi aşağıdaki bağlantılardan bana ulaşabilirsiniz. Facebook grubumuza katılabilirsiniz. Ee, hepinize başarılar diliyorum. Kolay gelsin. Hoşça kalın arkadaşlar.